Hiçbiri birbirini görmüyor. Hepsi deniz manzaralı. Burada denizin önünde yunusların şovunu izlersiniz. Muazzam bir ormanın içerisinden denize sıfır bakan 60 metre kot yüksekliğinden hem kayalıkları hem falezleri muazzam bir kuş sesleri içerisinde tamamen bir terapi merkezi konumundayız. Bu sayıyı 30'a çıkartacağız önümüzdeki yıl itibariyle. 15 tane daha ilave alanlar yapacağız. Yoga merkezi kuruyoruz. Yanına muhteşem bir restoran daha, köy kahvaltıları yapabilecekleri bir restoran daha hızlı bir şekilde inşa ediyoruz. İçinde bir doğa macera parkı, trekking yürüyüş alanları, sonsuzluk havuzu. Batı Karadeniz'in en büyük ekoturizm projesi yakında Kastamonularla ve Batı Karadeniz'de buluşacak inşallah. Orman içinden denize sıfır bakan bir alan. 30 tane 1+1 bungalovlarımız var. Önlerine verandaları geliyor, jacuzzileri geliyor. Herhalde son işte hem glampingler, hem bungalovlar, hem Hacı Veli Konağı restoranlarıyla Batı Karadeniz'in belki de en güçlü destinasyonlarından biri olacak. Bölgenin cazibe merkezi olarak doğa turizminde, ekoturizminde çok önemli gelecekte ulusal ve uluslararası ödüller alacağını düşünüyoruz. Yeşil enerjiyi de çok önemsiyoruz. Karbon ayak izini. Kendi enerjisini kendi üreten, işte hobi bahçeleri, macera parkı, atlı terapi, tamamen bir kompakt proje haline geliyor. Ama yere lokasyona baktığınızda zaten burada yunusların şovunu izlersiniz yani.
Bu havuz.